Motoplus Bodrum'dan herkese merhaba. Sizlerle bugün Volta V S beş modelini inceleyeceğiz. Modern tasarımıyla sınıfının standartlarını alt üst eden bu yeni elektrikli scooter'ımızın detaylarını incelemek üzere karşınızdayız. Aracımızın en öne çıkan teknik özelliği ise tek bir şarj ile yüz kilometre menzil gidebilmesi ve yetmiş kilometre hıza çıkabiliyor olması. yüz kilometre menzil üç virgül iki kilovata tekabül ediyorken bunun maliyeti ise takribi yedi T L'dir. yetmiş iki volt kırk beş amperlik lityum iyon batarya çıkarılabilir özelliği sayesinde ister evinizde ister iş yerinizde dilediğiniz gibi şarj edilebilir. seksen dört volt sekiz amper hızlı şarj aleti sayesinde bataryası takribi beş saat içerisinde full dolum sağlayacaktır. Aracımızın teknik detaylarını zaten size belirttik. Şimdi görsel olarak da sizinle beraber incelemek isterim. Ee, gördüğünüz üzere aracımız tek kişilik bir dizayna sahip. Ee, arkasında büyük bir ebata sahip, e, çanta demiri mevcut. Bunun üzerine otuz iki ile, e, yüz kırk litre arasında dilediğiniz gibi bir çanta takıp taşıma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Selinin altında herhangi bir bagaj yok. Burası tamamıyla, e, bataryaya sahip. Zaten dışarıdan da görünüm sağlıyor. Alt şaseye kadar batarya devam ediyor. Aracın şarj girişini sel altından sağlıyoruz. Buradan elektrik priz bağlantısını yapıp, e, şarj girişini sağlayabiliriz. Aynı zamanda sigortamız sel altında. Sigortayı kapatıp kablomuzu çekip dilerseniz bataryayı taşıyarak isterseniz evinizde isterseniz ofis, ofisinizde şarj sağlayabilirsiniz. Şöyle ekranı da göstereyim sizlere. L E D bir L C D ekrana sahip. Burada batarya durumunu, yaptığınız kilometreyi, park durumunu, park modu vardır aracın. Ee, park modunu kapattıktan sonra kullanabilir hale gelir. Ve elektronik vitesini görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kademeli bir elektrik motoruna sahip. Ekonomi mod, normal mod ve, e, tam kapasite mod gibi düşünebiliriz bunları. Hem hızınızı hem çekişinizi arttıracak ama tabii ki elektrik kullanımını, elektrik sarfiyatını arttıracak. Aracımızın aynı zamanda cruise kontrolü mevcuttur.
İlerleme sağladığımız takdirde cruise kontrol tuşuna bastığımızda hız sabitler ve siz, e, gaz kolunu çevirdiğiniz veya frene bastığınız ana kadar cruise kontrol devrede kalmaya devam eder. Kısaca elektrik motor gücünü göstereyim size. Birinci mod, ikinci mod ve üçüncü mod. Aracımızın ön ve arka fren sistemi disk, ön diskte kombine fren sistemi mevcut. Bu da bize sağlıklı bir durma mesafesi sağlıyor. Bunun yanı sıra, eee, gösterge ışıklarımızda L E D ve aracımız üzerinde dörtlü flaşörü mevcut. Bu sayede de hem güzel bir görünüm hem de elektrik tasarrufu sağlamakta.
Audio Jungle.
Aracımızın özellikle yokuş performansı tahmin ediyorum ki çok merak edilecektir. Ee, tahminimce yüzde otuz, yüzde otuz beş aralığında bulunan rampalarda özellikle rampa içerisinde duruş ve kalkış denemelerimiz oldukça başarılı sonuç verdi. Ee, herhangi bir kalkamadığı rampa içi biz henüz deneyimlemedik. Oldukça performanslı bir şekilde kalkış sağlıyor. Ee, elektrikli araçların zaten, e, pozitif özelliklerinden biri olan, e, ivmelenme özelliği burada çok ön plana çıkıyor. Biz, e, yaptığımız test sürüşlerinde bunu görüntüledik. E, elektrik motoruyla, e, lastik arasında bir aktarma, bir güç kaybı olmadığı için oldukça güzel bir ivmelenme sağlıyor bize. E, sürüş keyfi çok yüksek. Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle kırk dört bin dört yüz doksan T L gibi bir K D V, Ö T V dahil perakende satış fiyatı mevcut. Bizce çok fiyat performans bir ürün. İlk izlenimlerimiz gayet başarılı. Bundan sonraki deneyimler için sizleri de bekliyoruz. Motoplus Bodrum'dan herkese selamlar.